Tarihin çözülemeyen gizemlerine bir bakış. Tarih, hikayelerle doludur. Her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen sırlar vardır. Büyük imparatorlukların ve cesur kahramanların hikayeleri vardır. Bu hikayeler, insanlığın geçmişine ışık tutar. Ama bazı hikayeler mutlu sonla bitmez. Karanlık ormanlar ve terk edilmiş köyler, kaybolanların izlerini taşır. Bunlar, ortadan kaybolan insanların hikayeleri. İzler bırakmadan yok oldular. Bu kayıplar, tarihin en büyük gizemlerinden biridir. Onlara ne oldu? Nereye gittiler? Dünya çözülemeyen gizemlerle dolu. Bazıları yeni vakalar, diğerleri yüzyıllar önce oldu. Bu sorular insanlığın merakını sürekli canlı tutar. Bu olaylar hayal gücümüzü yakalıyor. Geçmişin sırları, geleceğe dair hayallerimizi şekillendiriyor. Bize her şeyi bilmediğimizi hatırlatıyorlar. Bilinmeyen her zaman bir çekim gücüne sahiptir. Geçmiş, asla çözemeyeceğimiz sırları saklıyor. Bu sırlar, tarih boyunca insanları büyülemiştir. Bütün insan grupları yok oldu. Bu kayıplar, tarihin karanlık sayfalarında yer alıyor. Evlerini ve eşyalarını geride bıraktılar. Bu izler, onların bir zamanlar var olduğunu gösteriyor. Tarihteki en şaşırtıcı kayıplardan bazılarını keşfedelim. Bu kayıplar, insanlığın hafızasında derin izler bırakmıştır. Şaşırmaya ve gizemlere kapılmaya hazır olun. Bu yolculuk, sizi tarihin derinliklerine götürecek. İlk durağımız Roanoke Adası. Bu ada, Amerika Birleşik Devletleri'nde Kuzey Carolina kıyılarında yer alıyor. 16. yüzyılda İngiliz yerleşimciler Roanoke'ye geldi. Yeni bir koloni kurmaya çalışıyorlardı. Koloninin lideri John White'tı. John White, kısa bir süreliğine koloniyi terk etti. Erzak için İngiltere'ye geri döndü. 3 yıl sonra geri döndüğünde koloni gitmişti. Tüm kolonistler ortadan kaybolmuştu. Tek ipucu, bir direğe oyulmuş Croatoan kelimesiydi. Bazıları, kolonistlerin Croatoan halkına sığındığına inanıyor. Ancak bu teori hiçbir zaman kanıtlanamadı. Roanoke kolonistlerinin ortadan kaybolması, Amerikan tarihinin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Bu kayboluş, tarihçiler ve araştırmacılar için hala bir muamma. Birçok teori ortaya atıldı, ancak hiçbiri kesin bir cevap sunamadı. Roanoke'nin sırrı, belki de asla çözülemeyecek. Bu gizem, Amerikan tarihinin en büyüleyici ve kafa karıştırıcı olaylarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Roanoke Adası'nın kayıp kolonisi, tarih meraklıları ve araştırmacılar için sonsuz bir ilgi kaynağı olmaya devam ediyor. Belki bir gün bu büyük gizem nihayet çözülecek. Ama şimdilik Roanoke'nin kayboluşu tarihin karanlık sayfalarında yerini koruyor.
Sıradaki yolculuğumuz bizi Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısına götürüyor. Burada Anasazi uygarlığının antik kalıntılarını buluyoruz. Anasaziler yetenekli inşaatçılar ve çiftçilerdi. Etkileyici uçurum konutları ve karmaşık sulama sistemleri inşa ettiler. Zorlu çöl ortamında yüzyıllarca yaşadılar. Sonra, 13. yüzyıl civarında Anasaziler ortadan kayboldu. Konutları terk edildi. Bu ani kaybolmaya ne sebep oldu? Bazıları şiddetli bir kuraklığın onları göç etmeye zorladığına inanıyor. Diğerleri iç çatışmalar veya diğer kabilelerin saldırıları hakkında spekülasyon yapıyor. Anasaziler yazılı kayıt bırakmadı. Yolculuğumuz kuzeye, Grönland'ın buzlu kıyılarına doğru devam ediyor. 10. yüzyılda Kızıl Erik liderliğindeki İskandinav kaşifler Grönland'da yerleşimler kurdu. Toprağa ekip biçtiler ve Avrupa ile ticaret yaptılar. Grönland İskandinavları birkaç yüzyıl boyunca gelişti. Ancak 15. yüzyıla gelindiğinde İskandinav yerleşimleri yok olmuştu. Grönland İskandinavlarının bilinen son kaydı 1408'deki bir düğün. Bu dayanıklı Vikinglere ne oldu? Bazıları küçük buz çağına yenik düştüklerine inanıyor. Grönland İskandinavlarının ortadan kaybolması, zorlu ortamlarda hayatta kalmanın zorluklarını hatırlatıyor. 5. Bölüm, İndus Vadisi Uygarlığı, Tozdaki Yankılar. Sıradaki durağımız bizi günümüz Hindistan ve Pakistan'ındaki Indus Vadisi'ne götürüyor. Bu geniş ve verimli topraklar, binlerce yıl önce büyük bir medeniyete ev sahipliği yapıyordu. Burada, dünyanın en eski uygarlıklarından birinin kalıntılarını buluyoruz. Bu kalıntılar, geçmişin yankılarını günümüze taşıyor. İndus Vadisi uygarlığı, M. 2500 civarında gelişti. Bu dönemde, insanlar tarım ve ticaretle uğraşıyorlardı. Gelişmiş şehir planlaması ve sofistike drenaj sistemleriyle biliniyorlardı. Bu sistemler o dönemin mühendislik harikaları olarak kabul ediliyor. Sonra, M.Ö. 1900 civarında İndus Vadisi uygarlığı geriledi ve ortadan kayboldu. Şehirler terk edildi. Yazı sistemleri hala çözülemedi. Bu gizem, tarihçileri ve arkeologları büyülemeye devam ediyor. Bu gelişmiş uygarlığın çöküşüne ne sebep oldu? Bu soru hala yanıt bekliyor. Bazıları çevresel değişiklikleri öne sürüyor. İklim değişiklikleri ve nehirlerin kuruması bu çöküşün nedenlerinden biri olabilir. Çözülebilir yazılı kayıtların olmaması gerçek nedeni belirlemeyi zorlaştırıyor. Bu nedenle İndus Vadisi uygarlığının sonu hala bir muamma olarak kalıyor.
6. Bölüm, Flannan Adaları'nın ürkütücü vakası. Bir sonraki durağımız Kuzey Atlantik'teki uzak bir takımada. Flannan Adaları, İskoçya kıyılarındaki küçük adalardan oluşan bir grup. 1900 yılında 3 deniz feneri bekçisi Flannan Adaları deniz fenerinden kayboldu. Deniz feneri boş bulundu. Masa yemek için hazırlanmıştı. Bir sandalye devrilmişti. Günlük aniden bitmişti. Bekçilerden hiçbir iz yoktu. Kaderleri hakkında teoriler çok. Bazıları onları bir haydut dalganın sürüklediğine inanıyor. Flannan Adaları vakası en şaşırtıcı deniz gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. 7. Bölüm, Poopó Gölü'nün kayıp kabilesi, Uru halkı. Yolculuğumuz bizi Bolivya'nın And Dağ platosuna götürüyor. Burada Poopó Gölü'nün kalıntılarını buluyoruz. Uru halkı yüzyıllardır göldeki yüzen adalarda yaşıyordu. Sonra 20. yüzyılın sonlarında Poopó Gölü kurumaya başladı. 2016 yılına gelindiğinde tamamen yok olmuştu. Bazıları yakındaki kasaba ve şehirlere göç etmek zorunda kaldı. Diğerleri diğer yerli topluluklara asimile olmuş olabilir. Poopó Gölü'nün ortadan kaybolması ve Uru halkının yerinden edilmesi, iklim değişikliğinin etkisini hatırlatıyor. 8. Bölüm, Hoer Verde, Brezilya'da bir hayalet kasaba. Bir sonraki durağımız Brezilya Yağmur Ormanı. Burada terk edilmiş Hoer Verde köyünü buluyoruz. 1920'lerde Hoer Verde'de yüzlerce insan yaşıyordu. Sonra 1923'te tüm köy bir gecede ortadan kayboldu. Eşyalarını, yiyeceklerini ve hatta paralarını geride bıraktılar. Kaybolmadan önce garip ışıklar ve alışılmadık aktiviteler hakkında söylentiler yayıldı. Bazıları köylülerin korkudan kaçtığına inanıyor. Hoer Verde, tarihin gölgelerinde gizlenen gizemlerin sessiz bir hatırlatıcısı olarak duruyor. 9. Bölüm, Maya, bir uygarlığın bilmecesi. Son durağımız Mezoamerika. Burada Maya uygarlığının kalıntılarıyla karşılaşıyoruz. Mayalar gelişmiş matematikleri, astronomileri ve yazı sistemleriyle biliniyorlardı. Etkileyici piramitler, tapınaklar ve şehirler inşa ettiler. Sonra 8. ve 9. yüzyıllar arasında güneydeki ovalardaki birçok Maya şehri terk edildi. Ormanların yok olması, kuraklık, aşırı nüfus ve savaş gibi faktörler rol oynamış olabilir. Maya çöküşü, en gelişmiş uygarlıkların bile çöküşe karşı bağışık olmadığını hatırlatıyor.
10. Bölüm, Kayıp ve Bulunan, Son Bir Düşünce. Tarih boyunca gizemli kaybolmalar bizi büyülemeye ve ilgilendirmeye devam ediyor. Bize her şeyi bilmediğimizi hatırlatıyorlar. Geçmiş, asla tam olarak ortaya çıkmayacak sırları saklıyor. Bu hikayeler hayal gücümüzü harekete geçiriyor. Bildiğimizi sandığımız şeyleri sorgulamamızı sağlıyorlar. Zaman içinde yolculuk ederken, kayıp kolonilerle, yok olmuş uygarlıklarla ve ürkütücü kayıplarla karşılaştık. Her vaka bize cevaplardan çok soru bırakıyor. Belki bir gün yeni kanıtlar ortaya çıkacaktır. O zamana kadar bu hikayeler bizi büyülemeye devam edecek.